Merhaba arkadaşlar. Elit Fenomen unvanı kazanmaya çalışıyorum. Gün bir. Bugünkü kesitler bu şekilde. Şimdi izleyeceksiniz arkadaşlar. Biliyorsunuz ki Elit Fenomen unvanı yirmi aboneden sonra geliyor ve ben de yirmi abone olmaya çalışıyorum. Bana destekte bulunursanız, videoya bir like bırakırsanız, yorum bırakırsanız çok mutlu olurum arkadaşlar. Hepinize tek tek kalp atacağım arkadaşlar. Şimdiden teşekkür ederim. İyi seyirler.